Ben bu yalanı sürdüremem baba. Yani gerçekleri söylemek zorundayız. Yani Bella'ya bir yabancıymış gibi davranamam. Karım o benim ya, karım.
Buna bir itirazımız yok ki benim oğlum. Allah'ım izin verdiği müddetçe ömrünün sonuna kadar da karın olarak kalacak inşallah.
İnşallah.
E, tamam o zaman herkese söyleyelim, bitsin gitsin bu yalan dolan.
Olmaz canım, her şeyin bir sırası var, olur mu? Diyemeyiz. Yahu ne demişler? Vakitsiz öten horozu keserler. Şevki Reis de bunu itinayla pekala yapabilir biliyorsun. Önce derimizi sonra da bilmem neremizi kesebilir maazallah.
<gasps> Horoz mu? Ha, yoksa ben bile bile kesin diye mi bunu yapıyorsun babacığım?
Ne alakası var benim kızım? Bak gene hatırlattım bana. Ciğerim yanıyor.
Ya baba, konuyu saptırma. Eğer siz söylemeyecekseniz ben karımı alıp gideceğim, haberiniz olsun.
Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gidemezsin ya. Biz ne diyoruz? Kaçağız, kaçaksınız, kaçaklar. Kaçaktık, kaçakmışız. Kaçağız oğlum, kaçak. Kızım benim. Ya ne olur bir gün, birkaç gün idare ediversen.
Bak babacığım, senin hatırın için çiğ horoz yerim. Ama lütfen bu...
O, horoz mu?
Babacığım ya lütfen ağlama. Bak, senin hatırın için her şeyi çiğ yerim. Tamam mı? Ama lütfen bunu isteme benden. Kocam başkasıyla paylaşmam.
Ya sana kocanı başkasıyla paylaş diye mi var? Birkaç gün idare ediver diyoruz.
Ya babacığım, Hüsnü Hazar'la evleneceğini zannediyor. Herkes öyle zannediyor. Bak ben bunu kaldıramam. Kocamı hizmetsiz zannediyorlar beni ya.
Yahu eşler zaten gerektiğinde birbirinin hizmetçisi değil midir? Öyledir. Evet, bu durumda bir değişiklik olmayacak ki canım kızım benim.
Babacığım, lütfen zorlama Bella'yı. Bella, hayatım bak bu oyunu oynamak zorunda değilsin.
Evet Bellacığım, hiç mecbur değilsin. Şevki Reis'in bizi on dörtlüsüyle takır takır saydırarak toprağın altına koymasına veyahut da jandarma yüz elli altıyı arayıp bizimkiler burada demesine sebep de olabilirsin. Hakikaten hiç mecbur değilsin.
Ya Allah korusun babacığım.
Amin benim güzel gelinim. Anlaştık değil mi? Kıymayacaksın bize değil mi? Sen o kadar kötü bir insan olamazsın değil mi?
Ya ben seni kıyamam ki babacığım.
Gelin bakayım yanıma. Gel gel. Gel otur bakayım. Gel. Gel. Gel Hazar. Gel. Ver bakalım elini. Ver. <laughs> Baba yok. Baba baba yok. Bitti baba. Tamam mı? Sevgilim yok.
E, tamam.
Kocacım yok. Karıcım yok. Bir tanem yok. Canım yok. Aşkım yok. Aşkım ne ya?
Kaan. Yani yine nereye kaçtın Heja? Aşkım.
Allah kız sen.
Ve babete.
Ne dedin sen bana, küfür etmedin değil mi?
Vallahi edecektim de babana kıyamadım Kaan.
Bak.
Ya sen ne kadar odun bir adamsın. Burada iki saattir seninle cilveleşiyorum. Vallahi ruhum duymadı ha.
E kızım sen de oramı buramı kurcalama. Adam gibi cilveleş. Yani karı gibi, kadın gibi.
Ben burada ten teması kurmaya çalışıyorum herhalde. Sen kurcalamak diyorsun.
Ne ne ne? Ten teması mı? Kız o ne lan? He? Hep dizilerden öğreniyorum böyle şeyleri değil mi?
He.
<laughs>
Aman keşke sen de şu dizileri izlesen de azıcık öğrensen. Aman böyle oradaki adamlar gibi gözlerini devirerek baksan. Sonra şöyle saçını geriye doğru tarasan ama ellerinle. Sonra ben seninle göz göze gelmemeye çalışsam, böyle kafamı çevirsem öte yana, <laughs> sana yüz vermesem. Sonra sen beni çenemden tutup kendine doğru çeksen, çeksen, çeksen. Sonra ben ayo, ayo deyip sana yüz vermesem. Sonra sen ısrarlı olsan, inat etsen, daha çok yaklaşsan. Ben kendimi naza çeksem, sen yaklaşsan, ben naza çeksem. Ah.
Ya Nazgül'üm benim hırçı karım. İki tane çocuğumuz var. Aha bir de yolda. Ama sen nazlanacaksın, ama sen utanacaksın yani öyle mi? <laughs>
Ya ne var sanki Kaan şöyle ilişkimize azıcık heyecan katsak, ha? Yok. Hayret bir şey. Vallahi sende tutku eksikliği var. Ben şu an buna karar verdim. Evet öyle. Tutku eksikliği var. Ya sen bana en son ne zaman tutkuyla baktın, ha?
Yaklaşık üç dört ay evvel.
Ya Kaan çocuğun tutkuyla ne alakası var? Ne alakası var çocuğun tutkuyla? Tutkuyla ne alakası var çocuğun? Sen ancak tek bir şeye tutkuyla bakabilirsin, o da içli köfte. Ha bir de arabalar, pardon hakkını yemeyeyim ay canım kocam.
Ya Nazgül'üm, güzelim, yavrucuğum gece gece sana benden mi göründüler? Ha ne oldu? Kız bak burada Allah'ın dağının başındayız. Gurbetteyiz, üstüne üstlük kaçağız. Ama hayatımızdaki tek eksik şey tutku. Tutku yani öyle mi?
Ay baba çıkasan. Sanki ne istedim senden? Çok şey istedim. Allah'ım yarabbim hep bir kalbimi kır.
Tamam kız. Bundan sonra sana hep tutkuyla bakacağım. Bak şimdi gösteriyorum. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın? Tutku geliyor.
Bak gözlerimi de deviriyorum. Nasıl?
Aman sen git kendinle dalga geç.
Kız ne tutkusu Allah Allah ya bırak.
Gıcık Allah canını al.
Ne? Hı? Ne oldu? İyi misin Nazgül'üm? Ha? Sancı mı oldu? Suyun mu geldi? Tekme mi attı? Kız doğuruyor musun?
He doğurdum, al burada al sev. Allah Allah. Ya kan iyice ebe kesildim başıma. Midem bulandı ha.
Tamam yavrucuğum tamam gel. Uzat bakayım bacaklarını. Heh. Uzat.
İstemiyorum ya.
Tamam.
Tamam.
He he.
Tamam tamam.
Kafayı yasla. Bu tarafa koy.
Üf.
Yok yok böyle koy. He.
Tamam Kaan. Tamam beni darlama Havi. Aman.
Ama yok ya hata bende canım. Vallahi hata bende. Yani gebe kadını böyle dağ tepe yürüttürürsen olacağı buydu. Ama ben sana dedim Nazgül'üm. Buralara gelmeyelim dedim. Güzel güzel konağımızda oturalım dedim. Sen dinlemedin. Yok orada yeşil ağaç daha bir şey.
Ya Kaan vallahi o konakta dört duvar üstüme geliyordu. Sıkıldım, darlandım da.
Kız. Allah seni kahretmesin şive yapıyorum. Kızım karantinadan evvel dört duvar mı vardı? Yani yok muydu? Adana'nın yarısı bizim be.
Ya Kaan mahpusluk psikolojisi farklı bir şey. Vallahi bile kendimi mahpus gibi hissettim. Kendi elime bağlamayı alacaktım. Türkiye yakacaktım neredeyse. Son anda bizi buraya getirdiler.
Güzelim biliyorum ben öyle psikoloji psikoloji anlayamıyorum. O yüzden hadi gel gidip yatalım. Sen de bugün çok yoruldun zaten. Ha haydi.
Ayo, ben Belo'yu bekliyorum. Onunla bu konu üzerine konuşmamız lazım. Şu üstüne mevzu var ya.
He anladım. Gıybetin dibine vuracaksınız yani. Ha?
He.
Tamam. Ama çok geç kalmayın tamam mı? Seni odamızda tutkuyla bekliyor olacağım. Benim koçum karım. Muah!
Ay, koçum mu?
He.
Ay ne öküz bir insansın Kaan, yeminle ha.
E ne güzel işte. Öküzle koçun mükemmel aşkı. Daha ne olsun güzelim. Muah! Hadi çok geç kalma ha.
Tamam. Yalnız sen hiç dikkatini çektim bilmiyorum. <laughs> Kilotlu çorap giydim mi?
Allah seni kahretmesin. Bütün tutkumu öldürdün ya Allah Allah. Aynı o dizilerdeki karılara benzemişsin ha.
Vallahi.
<laughs>
Ya. Of ya <laughs> şapşal. Çok üzülüyorum. Beni o kadar çok seviyor ki. Çok endişe ediyorum onun için. Koçum benim. İnşallah böyle öyle çok uzun konuşmayız da bir an önce yanına giderim. Takip et beni.
Ne oldu hanımlar? Gene kimin dişlerini söküyorsunuz?
Kimin olacak? Ama bu Hüsnü denen karabet kılıklının. Gınni.
Gani ne ya?
Gınni böyle <laughs> nasıl desem küçük ufak tefek demek. Yani böyle koklasan koklayamazsın, yesen yiyemezsin. Ne bileyim böyle Ne bileyim kırtik yani. Aha bizim küttük yok mu Ayşe ana? Aha onun gibi yani. Ufak tefek, kırtik ucu. Minnoş. Konuyu da attın.
Neyse aman Nazgül bak kurban olurum. Kalender babam hiçbir şeyden haberi olmayacak kimsenin dedi.
Ya tamam Drejiko olmayacak. Her şey o Gani Hüsnü'nün rızasıyla olacak, göreceksiniz.
Vallahi yengemin bakışları hiç hayra alamet değil. Kesin gene tilkiler dönüyor kafasında.
Doğru dedin küçük kız. Neyse. Tamam yeterli. Çorabım kaçmadan güdülecek öküzüm var benim. Çekil önden.
Ha.
Sıkma canım.
Ah Hüsnü ah.
Gani Hüsnü.